Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından 21 Mayıs 2015 tarihinde açılışı yapılan NİSSİBİ KÖPRÜSÜ'NDEN 7 yılda 4 milyon üzerinde araç geçti. Doğu'nun Boğaz Köprüsü olarak tanımlanan Atatürk Baraj Gölü üzerinde kurulu NİSSİBİ Köprüsü, zamandan ve yakıttan tasarruf sağlanmasının yanı sıra bölge halkına büyük kolaylık sağladı. Daha önce feribotlar ile karşıya geçmek için saatlerce bekleyen araç ve yayalar şimdi dakikalar içerisinde köprüden karşıya geçebiliyor. Şanlıurfa Siverek Adıyaman Gerger arasında Türk mühendis ve mimarların projesiyle gergin eğik kablo askılı köprü tipinde yapılan NİSSİBİ Köprüsü, 21 Mayıs 2015 tarihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açılışı yapıldı. Bölgedeki yüksek sismik hareketlerden dolayı köprünün üst yapısı kurşun çekirdekli mensetlerle desteklenerek depreme dayanıklı olarak inşa edildi. Köprüyle Diyarbakır-Adıyaman Karayolu 42. kilometre kısaldı. Bölge halkı yapılan köprüden dolayı memnuniyetlerini dile getirerek yıllarca süren tehlikeli feribot yolculuğunun 2015 yılında son bulduğunu dile getirdi.
Yolu sık sık kullanıyor musunuz?
Ya su bizim için çok iyi oldu. İşimizi anında görebiliyoruz. Yani mesafeler kısaldı, evet.
Mesafeler kısaldı mı?
Köprüyle ilgili daha önce feribotla gidip geliyorduk buradan. Yani şu an bu köprünün oluşu çok iyi oldu. Daha önce karayolu olarak Bozova yolunu kullanıyorduk. Şu an bu köprü olduğu için memnunuz, yani güzeldir.
Kısaldı yollar.
Tabii şu an 2 dakika sonra karşı taraftasın.
Rezilliktir.
Ne yaptınız?
Şimdi iyidir. Feribotla gidip geliyor, sıra giriyorduk. Sıra gelmiyordu.
Zor yani ulaşım.
Tabii. Şimdi köprü olmuş çok iyi.
Siverek'e.
Siverek'e.
Siverek.
Ha.
Ne kadar sürüyor Siverek'ten burası?
Burası bir yarım saat.
Daha önceden ne kadardı?
Çok sürede. 20 dakika feribot vardı. Ya bir yarım saatte orası vardı. Yani iki buçuk saat sürüyor. Şimdi 1,5 saatte gidip geliyoruz.
Kahta'dan şu an Diyarbakır'a gidiyoruz. Öğretmen bir çiftiz, turistik amaçlı. Yollar da çok güzel. Köprü uzaktan çok ihtişamlı, çok güzel gözüküyor. Bildiğim kadarıyla zaten Türk mühendislerin eseri bu köprü. Türkiye'deki ikinci büyük asma köprü. Çok güzel. Şimdi de faydalanacağız inşallah.
Köprüde bölge halkı memnun tabii, iyi.
Ulaşım.
Ulaşım da güzel olmuş şimdi. İstediğin durur, istediğin gider.